Rize'de çay tarımında kullanılan kimyasal gübrenin toprak yapısına verdiği zararlar Çay TV ekranlarında konuşuldu. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Mimarlık Fakültesinden Profesör Doktor Turan Şimşek ve Rize Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı Murat Genç önemli değerlendirmelerde bulundular.
Hem rakamı hem de parasal değeri var değil mi?
Hem getirdiğimiz tabii bakın hem getirdiğimiz gübreye tam gübre ya da yarı mamul ara bileşen olarak para veriyoruz.
Sadece bu bölgeden çıkan
Eğer ara bileşen getiriyorsak bir de işleme maliyeti var. Enerji zaten bizim en çok ekonomik olarak sıkıntı olduğumuz bir girdi.
dışa bağımlılığımız.
Girdi yani sonuçta çok ciddi bir girdimiz vesaire. Dolayısıyla daha fazla oluyor. Şimdi bir başka soru şu. Eğer biz gübreye verdiğimiz parayı yatırım olarak gübre üretim tesisini kursak ne olur?
Kaç tane kurmuştuk veya?
Kursak ne olur? Rakamları verelim. Son 30 yılda sadece Rize'nin gübreye verdiği paranın piyasa değeri 1.65 milyar dolar.
Verelim hocam. 1.65 milyar dolar.
Evet, bizim tahminimiz bu.
Son 30 yılda.
Son 30 yıllık değeri 1.65 milyar dolar. Yine bizim Behice'de, Fırtına Vadisi'nde uygulanan gübrenin yüzeysel akışta yıkanmasıyla ilgili hesapladığımız değere göre, en düşük asgari değere göre yaptığımız zaman bu 30 yılda verdiğimiz gübrenin yıkanarak tarlaya fayda vermeden ekosistemi kirleten gübrenin piyasa değeri bizim tahminimiz 480 ile 500 milyon dolar. Bizim tahminimiz.
Akıp giden.
Evet. Sisteme giriş yok.
Yok.
Sadece sisteme gübreyi uygulamış oluyoruz ve sistemin ayrı giriyor. Şimdi bu Rize'nin cebinden bu para çıktı değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi dönelim geriye. Bu parayla ne yapabiliriz?
Aynen.
Şimdi örnek veriyorum, bu parayla ne yapabiliriz? Bakın Rize'de bu ya da ne yapabilirdik?
Son 30 yılda ne yapabilirdik veya?
Son 30 yıla gerek yok. Rize'de 100 bin ton yılda organik gübre üretmek için ihtiyaç duyduğumuz bir tesisin maliyeti nedir?
100 bin ton.
Bugünkü 100 bin ton gübrenin, bugünkü ileri teknoloji, her şeyle otomasyona dayalı son teknoloji kullandığı zaman 50 milyon doların altında.
50 milyon doların altı.
Evet, 50 milyon doların altında. Bu şu demek, son 30 yılda yıkanarak gideni tutsak 10 tane böyle gübre fabrikası kuruyoruz.
Evet. Rakam net.
Rize'ye kurma da Türkiye kur. Şimdi bunun kime faydası var? Ülkeye faydası var. Dolayısıyla Türkiye'de şunu göstermek gerekiyor. Yanlış anlaşılmasın. Ben ülkeye değer katan herkese dua ediyorum. Herkese. Bu ülke için çalışan herkese dua ediyorum.
Allah tabii ki.
Ama şunun altını çizmemiz gerekiyor. Benim ülkemde üretebilecek olduğum bir şeyi, ülkemde katma değer ve istihdamı yaratabilecek bir şeyi dışarıdan getiriyorsam ben buna sorun olarak bakarım. Yani bunu böyle algılamak lazım.
Kimyasal gübrenin sadece Rize ekonomisine maliyeti son 30 yılda 1.65 milyar dolar. Kimyasal gübre toprak dengesiyle ilgili de ciddi tahribatlar oluşturmaya devam ediyor.
Rize, Türkiye'deki iklim değişikliğinden diğer tüm illere oranla 4 kat daha fazla etkileniyor.
Fazla etkiliyor. Yani böyle bir acı reçete var karşımızda.
Rize'de deniz sıcaklığı Ayını hatırlamıyorum. Yani Mayıs ayı olabilir. Mayıs ve Haziran ayındaki deniz suyu sıcaklığı bizim Akdeniz ve Ege illeriyle yarışıyor. Şimdi hocam söyledi. Toprağa gübre verdik. Şimdi yeni yeni yöntemler çıktı. Mesela bir saç kurutma makinesi gibi bir makine var. Onunla bilmiyorum Turan hocam, sizler de hiç gördünüz mü? Uzaktan böyle saç kurutma makinesi gibi bir makineyle üfürerek çaylar gübre veriyorlar.
Gübre. Yanlış mı yöntem?
Kesinlikle yanlış bir yöntem ve çok yanlış bir yöntem.